N tane özdeş hediye R kadar çocuğa N artı R eksi birin R eksi birli kombinasyonu kadar farklı şekilde dağıtılabilir. Bunu soru üzerinde de görelim. beş tane özdeş hediye üç çocuğa kaç farklı şekilde dağıtılır? Ne demiştik? N tane özdeş hediye R kadar çocuğa N artı R eksi birin R eksi birli e, kombinasyonu kadar e, farklı şekilde dağıtılabilir. Burada N nedir? N burada e, özdeş hediye, yani verilecek hediye sayısıdır. N burada verilecek hediye sayısı, R burada verilecek çocuk sayısıydı. Bunlara dikkat edelim. Peki burada N nedir? N tane bir özdeş hediye dediğine göre N burada beş. üç tane çocuğa dağıtılacağı için R burada üçtür. O halde ne diyorum? N artı R, yani beş artı üç. Evet, beş artı üç eksi bir diyoruz arkadaşlar. E, alt bölümü neydi? R eksi bir, yani üç eksi bir olacaktır. Dolayısıyla buraya beş artı üç eksi bir neye eşit olacaktır şurası? yediye. üç eksi bir de ikiye eşit olacağı için yedinin ikili kombinasyonu olacaktır. yedinin ikili kombinasyonu da yedi çarpı altı diyorum. iki tane açıyorum. Ve bölü iki faktöriyel diyorum. Buradan da yirmi bir farklı şekilde dağıtılacağını bulmuş olacağız. X, Y, Z üç basamaklı sayıdır. X artı Y artı Z eşittir dokuz. Şartını sağlayan kaç farklı X, Y, Z yazılır? Burada X ne olabilir? Kesinlikle en az bir olabilir. X'e ben sıfır veremem. Çünkü X'e sıfır verirsem burası, yani şu sayı üç basamaklı değil iki basamaklı bir sayı olacaktır. Dolayısıyla X'e ben en az bir verebilirim. Bu soru tarzında arkadaşlar öncelikle X'i yazıyoruz. X'i yazdıktan sonra şöyle aşağıya doğru bir çizgi çekiyorum. Daha sonra Y yazıyorum. Ondan sonra yine bir çizgi çekiyorum. Ve daha sonra Z yazıyorum. Daha sonra çizgi çekmiyorum. Şimdi ben burada X'e en az ne yapabilirim? bir verebilirim. Dolayısıyla şöyle çizgimi çektikten sonra X'e ben en az bir verebilirim arkadaşlar. Diğerlerine hiçbir şey de vermesem de olur. Daha sonra geliyorum X'e bir verdim. Geri kalan toplamda dokuz ya. Geri kalan sekiz tanesini, yani buradaki dokuzu şöyle düşünüyoruz. bir, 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 bir şeklinde olmak üzere toplamda dokuz tane bir şeklinde düşünüyoruz. Burada dokuz tane birden bir tanesini buraya verdim. Geri kalan sekiz tanesini şöyle aşağıya yazıyorum. Bundan sonra arkadaşlar burada tekrarlı permütasyon ne yapıyor? İşin içerisine giriyor. Dolayısıyla ne olacaktır? Şuradan itibaren tüm eleman sayımı yazıyorum. Şöyle şuradan itibaren tüm eleman sayımı yazıyorum. Şu çizgiler, yani çubuklarda olmak üzere. Toplamda sekiz tane bir var. Bir tane burada e, çubuğumuz var, dokuz olacak. Bir tane burada var çubuğumuz, on olacak. Dolayısıyla tüm eleman sayım ne oluyor burada? on oluyor. Bunun için ne diyorum? on faktöriyel bölü diyoruz arkadaşlar. Toplam sekiz tane bir olduğu için sekiz faktöriyel diyorum. iki tane de şöyle sarı çizgimiz olduğu için bunlar için de iki faktöriyel diyoruz. Buradan da ne olacaktır? on faktöriyel bölü sekiz faktöriyel çarpı iki faktöriyel diyeceğiz. Sonucumuz kırk beş olarak bulunmuş olacaktır. altı özdeş hediye üç çocuğa e, her birine en az birer hediye verilmek şartıyla kaç farklı şekilde dağıtılır diye sormuş bize. Öncelikle benim toplamda üç tane çocuğum var. Diyorum ki birinci çocuk, ondan sonra çizgimi çekiyorum. İkinci çocuk, sonra yine çizgimi çekiyorum. Üçüncü çocuk diyorum. Daha sonra çizgimi çekmiyorum. Bize ne diyor burada? Her çocuğa en az bir tane hediye. Şimdi arkadaşlar her çocuğa en az bir tane hediye vereceksek toplamda şöyle her birine ne yapıyorum? Birer tane hediyeyi dağıtmış olacağım. Dağıttıktan sonra arkadaşlar geri kalan toplam altı tane özdeş hediye varsa geriye kaç tane hediye kalacak? üç tane hediye kalacak. Yine şöyle çizgimizi çekelim. Çizgimizi çektikten sonra geriye üç hediye kaldı. Ben bu üç hediyeyi şöyle birinci çocuğa dağıttığımı düşüneceğim. Şu şekilde üç hediye dağıtmış, dağıttığımı düşüneceğim. Bundan sonrası için arkadaşlar numaralandırma yapacağım. Buradaki e, hediyelere bir, iki, üç diyorum. Şu çubuklarıma dört diyorum. Şu çubuğu da beş diyorum. Tüm durumum beş tane eleman olduğu için şöyle. Burada beş tane eleman olduğu için ne olacaktır? Tüm durumum beş olacaktır. O halde tüm durumum beş faktöriyel bölü olacaktır. Burada bir, iki, üç tane artı olduğu için bunun için üç faktöriyel diyeceğim. E, burada da iki tane çubuğumuz olduğu için bunun için de iki faktöriyel diyeceğiz. Yani beş faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyelden bunları da yaptığımız zaman sonucumuz on olarak çıkacaktır. sekiz tane özdeş kalem üç çocuğa her çocuk en az bir kalem almak şartıyla kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Yine arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle tablomuzu oluşturacağız. Birinci çocuk diyoruz. Sonra çubuğumuzu aşağıya doğru çekiyoruz. İkinci çocuk diyoruz. Yine çubuğumuzu aşağıya doğru ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Daha sonra e, üçüncü çocuk diyorum. Daha fazla çocuk olmadığı için e, üçüncü çocuktan sonra çizgi atmıyorum. Bunu çizdikten sonra arkadaşlar bize ne diyor? Her çocuk en az bir tane hediye alacak. Dolayısıyla ben öncelikle bütün çocuklara birer tane hediyemi dağıttığımı düşüneceğim. Bunu dağıttıktan sonra arkadaşlar geri kalan e, oyuncaklarımı, dağıt, e, kalemleri, pardon burada kalem diyor. Geri kalan kalemleri sadece bir çocuğa vereceğim. O verdiğim çocuk da arkadaşlar birinci çocuğumuz olsun. Geriye toplamda beş tane kalemimiz kaldı. E, geriye beş kalem kaldı. Onu da birinci çocuğa vermiş olayım. Bundan sonrası için tüm durumu ne yapacağım? Tekrarlayanlara oranlayacağım. Tüm durumum ne olacaktır? Yani buradaki eleman sayımı bulmuş olacağım. Tüm eleman sayım. Bakıyorum buraya beş tane artı var değil mi? Daha sonra burada Diğerini numaralandırırken şuradaki çubuğumuza da numara veriyoruz. altı. Bu çubuğumuza da yedi numarayı veriyoruz. Dolayısıyla burada toplamda yedi tane elemanım vardır. E, tüm durum o halde yedi faktöriyel olacaktır. O halde yedi faktöriyel diyorum. Bölü tekrarlayanlar hangisi? beş tane artı olduğu için bunun için beş faktöriyel diyeceğim. iki tane çubuk olduğu için bunun için de iki faktöriyel diyeceğim. Yani yedi faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı iki faktöriyelden işlemimizin sonucu yirmi bir olarak bulunacaktır.